Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Haftalık açılımlarımıza devam ediyoruz. Başladık, devam ediyoruz. Bugün açılımımız canım ateşlerin kraliçeleri, krallarına çekeceğiz. Kim oluyor? Canlarım, yay burçları seviyorum. Yükselen yay burcu, ay burcu yay olanlar da benimle uyumlanabilirler. 25 Kasım haftasını çekiyoruz canlarım benim. 25 Kasım 2 Aralık haftasında bakalım canım yaylarımı ne gibi döngüler bekliyor olacak. Alması gerekenler, duyması gerekenler, mesajlar nelerdir? İlişki, kariyer fark etmiyor. Hangi şekilde beni dinliyorsanız ona göre de uyumlanabilirsiniz canlarım benim. Ayrıca dediğim gibi bu bir genel açılım, üzerinize uyanları alalım, uymayanları evrene iade edelim. Benden birebir danışmanlık almak isteyenler YouTube kanalımdan, WhatsApp hattı üzerimden benden danışmanlık alabilirler. Şu anda yeni yıla özel %20 indirimli canlarım benim. O aşıklar kartı, bakalım haftayı aşıklarla tamamlıyoruz. Süper. Canım yaylarım. Şimdi beni bile dinleyenler bilir. Ben iki şekilde anlatmayı severim. Siz de uyumlanan alanları alın, uymayanları da evrene iade edin canlarım benim. Yükselen burcunuzu, ay burcunuzu dinlemelerinizi tavsiye ederim canlarım benim. Şimdi bu hafta bir para konusuyla alakalı bir tamamlanmaya doğru giden yay burcu arkadaşlarımız var. Bir beklentiyle alakalı bir miktar birikimi vardır ama bir haber bekliyordur. Bir haberden sonra tamamen bir tamamlanmaya doğru gitme. Burada daha çok iş konusunda, kariyer konusunda beni dinleyen arkadaşlar. Bir miktar paranız vardır ama dediğim gibi ya da bir hak ediliş vardır gelmesi gereken. Bununla alakalı bir bekleyiş bu hafta sonuna doğru gelmiş olabilir. Ya da dediğim gibi ikili ilişkilerle alakalı beklentiniz bir ikili ilişki ise bir tartışma durumu, bir uzaklaşma durumunuz ya da bir gerginliğiniz olduysa ya da yanlış konuşmalar ya da yanlış anlaşılmalar olduysa bu hafta bunlarla alakalı bir yüzleşme de olabilir. Ve çok büyük bir sorun yaşamadıysanız da bunlarla alakalı birli vadelerde size dönüşü sağlanabilir. Karşınızdaki bir partnerlerinizin eş olsun, ilişkiniz olsun. Ama iş konusunda dediğim gibi çok çok dikkat etmeniz lazım. Çevre, akraba konusunda özellikle, arkadaş konusunda da dediğim gibi burada bir hırsızlık enerjisi çalıştırılabilir. Ya da birilerine gardınızı alabilirsiniz ya da sizi dolandırmış olabilirler. Dikkat edin, burada Ya da dediğim gibi size bir iftira atılabilir. Yay burçları bu hafta bunlara çok çok dikkat edin. Burada sizi aşağı çekmeye çalışan kişiler, faktörler fark etmiyor. Üçlü vadelerden bir iniş çıkış yaşadığınız bir konu. Para konusu özellikle bir hak ediliş de varsa diyor. Bununla alakalı bir dolandırılma da yaşayabilirsiniz. Buna da çok çok dikkat edin. Aile bireyleriyle alakalı bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Evladınızla bir sınavınız olabilir. Evladınızın bir üzüntüsünü alabilirsiniz. Ya da evliyse evladınızın bir sıkıntısını duyabilirsiniz ve üzülebilirsiniz. Ve bazı konular sizi gerginliğe yönlendirebilir. Bir karar aşamasına doğru yön verdirebilir. Ama diyor bu kararlar sizin hayrınıza olacak diyor. Çevresel faktörlerde biraz daha çok empati, sizinle empati yapmayan, sizi aşağı çekmeye çalışan, hayallerinize köstek olmaya çalışan, iyi niyetinizi, merhametinizi kullanan kişilikler bu hafta belirgin olabilir canlarım benim. Bir şaşırabilirsiniz. Bir dediğim gibi hayal kırıklığına da uğrayabilirsiniz. Zaten birçoğunda görmüşsünüz ama birçoğunda da görme aşamasına gelmiş olabilirsiniz. Burada bazı konular size karar aldıracak. Bazı konular sizi kararla yönlendirecek ve ilerletecek. Aldığınız kararlarda sağlamlıkla alakalı olacak. Artık bilginleşme açısından çok çok bilginleşme durumuna gelmişsiniz birçok yay burcu. Kararlarınızı hem biraz mantığınızla biraz da duygularınızla hareket ettiğiniz için gözlemlemeniz konusunda da diyor çevresel iş konusunda özellikle akraba konularında temkinli adımlar atacaksınız diyor. Ve dengede kaldığı bazı konularda sivri çıkışlarınız olsa da dengede kalmaya çalışacağınız bir süreçten geçecek olabilirsiniz. Bu hafta bir iniş çıkış dönemi. Genelde daha çok mücadele, daha çok ikili ilişkilerde, akraba ilişkilerinde, iş konularında bir mücadele içindesiniz ve tartışma. Ve bu tartışmadan da sizin galip çıkmanız çok çok yüksek canlarım. Ve siz haklı olaraktan da galip çıkacaksınız. Burada bir bayanın size ihtiyacı olabilir ya da bayan figürlerinden de bir insanın sizin ona desteğiniz olabilir ve bu konuda güzel bir şekilde dediğim gibi yön alma, bir ilahi sistemde de size güzel destekler verilme durumu söz konusu olacaktır. Bu bir akrabanız olabilir, evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir, fark etmiyor. Birinin sıkıntısı, birinin üzüntüsü sizi devreye geçirebilir ve siz onun yanında olma ihtiyacını duyabilirsiniz ve onun adına konuşabilirsiniz, onun adına da karar verebilirsiniz diyor. Bunda daha çok aile kavramı ve çevresel faktörlerle de bir mücadele etme durumu söz konusu olacak canım yaylarım.
Ama iş konularında dediğim gibi parlama sürecinde, para konularında bir akış. Ya işinizi büyüteceksiniz ya kendinize bir iş yeri açabilirsiniz ya da dediğim gibi bilginliğinizle elinizde üretim, yani kendinize bir hobi gibi gördüğünüz bir şeyi de mesleğe çevirebilirsiniz diyor canım yay burçları. Burada daha çok gerginlikle alakalı durumlarda da diyor kapınızı çalan kişilikler de olabilir diyor. Ve bu konuda diyor siz diyor kararlarınızda keskin, yani siz kendi açınızdan haklısınız. Sizi aşağı çekmeye çalışan kişiler, faktörler. Burada elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Artık daha çok ben herkese yetişiyorum, herkese elimden gelene kadar üzülmesin dediğiniz konularda siz üzülebilirsiniz. Buna dikkat edin. Burada hem duygu açısından hem ruh açısından hem beden açısından bir rahatsızlık geçirebilirsiniz ya da rahatsızlanabilirsiniz. Buna çok çok dikkat edin. Yorgun hissedebilirsiniz. Beyninizin, ruhunuzun artık bir yani halinizin olmadığını artık psikolojik olarak da toplumsal olarak da insanlarla uğraşmaktan biraz daha çok kendinize zaman ayıramadığınız için bu durumla alakalı sorun yaşamış ya da yaşayacak olabilirsiniz. Özellikle sağlık konularına çok çok dikkat edin canlarım benim. Bu hafta gerilebilirsiniz ve üzülebilirsiniz ve rahatsızlanma durumu söz konusu olabilir ya da bir rahatsızlığınız varsa tetiklenebilir. Üzüntü, kederden, gerginlikten. Her konuda diyor kendinizi garantiye almaya çalışın diyor. Eğer ki diyor evlisiniz diyor eşinizle güzel bir uyuma doğru adım atacaksınız. Yanlış anlaşılmalar toparlanacak. İlişkiniz yoksa diyor yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz ve direkt bir şekilde aşık olabilirsiniz. Şöyle göstereyim, aşıklar kartı ve tamamlanma. Bu insanla da bir kadersel tamamlanmaya doğru gidebilirsiniz. Canlarım benim, bu hafta buna çok çok dikkat edin. Aralığın ilk haftası gibi de bu etki daha çok olacak canlarım. Eğer ki ilişkisi olanlarda dediğim gibi ilişkiyle alakalı duygularından tam emin olma, duygularıyla alakalı karşı taraftan güzel adımlar alabilirler ve güzel hediyeler, güzel dediğim gibi duygu alışverişi olabilir canlarım benim. İş konusuyla alakalı dediğim gibi kariyer konusunda özellikle beyler beni dinliyorsa arkadaş ilişkilerine çok çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü burada daha çok siz koltuğunuzda sağlamlıkla alakalı düşünceniz olabilir ama diyor sizin bilmedikleriniz bu konularla alakalı ayağınızı kaydırmaya çalışan, işinizden etmeye çalışan kişilerle de uğraşabilirsiniz. Ve bu da sizi bazı konularda hiç yani insanlardan uzaklaşma ve de yalnız kalmaya itebilir ve kendinizi sorgulayabilirsiniz. Ben bunları bana neden oldu diye.
Burada daha çok güvendiğiniz dağlarla alakalı da biraz yani denetim yapmanızı tavsiye ederim. Burada güvendiğiniz bir arkadaşınız, erkekler özellikle bir erkek arkadaşınıza güvenir, sırrınızı verirse o gider her yere geri götürür ya da ayağınızı kaydırır. Bayanlardan da için iş konusunda iyi bir kişi vardır yanınızda ama o da dediğim gibi sizi kıskanıyordur ve aranızı açmaya çalışır. Patron figürleriyle, otoriter figürlerine sizi kötü gösterebilir. Bu da yanlış algılanmalara, iftira, çamur ya da hırsızlık enerjilerine dikkat etmeniz gereken bir sürece de geçebilirsiniz. 3 haftadır, 3 aydan beri düşündüğünüz bir konuyu da bu ay aralığın ortasına doğru süreçte hayata geçirme durumu söz konusu olacak canlarım benim. Ama diyor burada diyor bazı karmalarım var. Karmalarını tamamlaman gerekiyor. Yüzleşlik durumlarım var ya da görecek konularım var diyor. Bunlarla alakalı yüzleşip bir yüzleştikten sonra da diyor yön alman gerekiyor diyor. Burada bir karman var. Sen ilerleyemezsin diyor. Mesela burada geçmişte kırdığın kişilikle ya da seni kıranlarla da yüzleşmen gerekiyor diyor. Burada daha çok alma verme dengesi karmadır arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım dediğiniz anda diyor mesela olur da insanız, herkesin ağzından bir kelime çıkabilir. Burada eminim ki yapmayacağınız ama belki yükselenlerinizin farkı vardır. Sizin burcunuzun yaydır ama yükselen farkıdır. Oldu yanlış bir şey kırdınız, döktünüz aile bireylerine, akraba bireylerine. Burada diyor ki bir karman var diyor. Bu karmayı tamamlaman için diyor bir düşün diyor canlarım benim. Eğer ki böyle bir durumda değilsen diyor sana gelen özürleri göreceksin. Eğer ki sen bu durumun içindeysen diyor karman olarak yüzleşmen gerekiyor. İki tarafında birbirinden mesela helallik isteyip yoluna bakması gerekiyor, öyle diyeyim. Eğer bunu yaparsan diyor dediğim gibi hem ruhmen hem bedenmen de çok güzel şekilde arınma sürecinde olacaksın. Ve haftaya dediğim gibi mutlu geçirmedir. Hafta sonuna doğru da bazı konularla ruhunda bedeninde arınmalar, bir canlanmalar söz konusu olacak canım Yay burcu hanımefendileri, beyefendileri inşallah ki güzel bir şekilde uyumlanmışızdır. Bu ara kimseyi umursamıyor boyutunda da olsanız ama içiniz çok farklı. Dışarıya kendinizi güçlü gösterebilirsiniz ama içinizde çok fırtınalar var. İşte bu fırtınaların da sonuçlarını görmeniz lazım. Karşı karşıya gelip tamamlanma sürecine girmeniz lazım canlarım benim. Kim sizi üzüyorsa bununla alakalı ya da sizi kim üzmüşse sizinle dediğim gibi Yüzleşecek ve bu her konuda sizi güzel bir alana getirecek. Konuşmanız lazım ki toparlanıp gitmeniz lazım. Burada yanlış algılanmalar da ya da yanlış algılamalara da maruz kalabilirsiniz. Burada iftira da atılabilir size bu konularla alakalı diyor. Temkinli ol diyor. Akışta kal diyor. Gözlemleyici de ol diyor. Canım, yaylarım benim. İnşallah ki bütün hayrını olur. Haftayı güzel geçirirsiniz canlarım benim. Bugünün açılımımız bu kadar. Bir dahaki açılımımızda görüşmek dileğiyle. Burayla uyumlanan arkadaşlarımızı yorumlara bekliyor olacağım canlarım benim. Her türlü destekleriniz için kanalıma her türlü destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.